Antik Mısır'ın Dendera şehrinde bulunan Hathor Tapınağı sıradan bir yer değil. bin dokuz yüz doksanlarda yayılan bir iddia burayı gizemli hale getirdi. Tapınak duvarındaki bir kabartma ampule inanılmaz derecede benziyordu. Bu kabartmada uzun bir cam tüp içinde bir yılan figürü görülüyor. Alt kısmında da tıpkı bir elektrik kablosu gibi duran kalın bir hat. Bu görüntü internette Dendera Ampulü adıyla yayılınca herkes aynı soruyu sordu. Antik Mısırlılar elektriği bulmuş olabilir mi? Bazı araştırmacılar bunun gerçekten bir aydınlatma cihazı olduğunu düşünüyor. Hatta Bağdat pili denilen buluntu bu teoriyi güçlendiriyor. Bağdat'ta bulunan kil bir kap, bakır bir tüp ve demir bir çubuktan oluşan bu düzenek, asidik sıvı konduğunda sıfır nokta beş volta kadar elektrik üretebiliyordu. Bu da bazılarına göre Mısırlıların küçük ampullerle tapınak içlerini aydınlatabileceğini gösteriyor. Üstelik duvarlarda isizine rastlanmaması, meşale kullanılmadı mı sorusunu akıllara getiriyor. Fakat modern arkeologlar bu teoriyi reddediyor. Onlara göre Dendera'daki şekil bir lotus çiçeği. İçinden çıkan yılan ışık değil yaşam gücü anlamına gelen Horus'un ruhu. Ayrıca tapınaklarda elektrik sistemine dair tek bir kablo, pil ya da metal parça bulunmadı. İs izinin az olması ise mum yerine yağ lambaları kullanılmış olabileceğini gösteriyor. Yani karanlıkta bile Mısırlılar mühendislik zekasıyla duvarları koruyabiliyordu. Kutusuna abone ol. Çünkü her videoda yeni bir gizemi birlikte açıyoruz.